Arkadaşlar bugün bir tane gül çizeceğiz arkadaşlar. Gül. Şimdi ilk saksısını yapıyoruz arkadaşlar. Saksısı biraz kolay olabilir. Hemen hemen işe koyulalım arkadaşlar. Yapıyoruz hemen arkadaşlar. Şimdi saksısı hangi renk olsa ki? Lan oğlum öyle değil be. Saksısı ten rengi olacak arkadaşlar. Durun arkadaşlar. Böyle yapalım. Ama o zaman böyle yapacağız. Tamam. Durun, böyle yapıyoruz. Neden öyle yaptın demeyin. Biraz geniş olacak saksı. Çok da şey olmasın ama yani değil mi? Saksının üzerine çiçekler ekleyeceğim. Çünkü bu çiçek saksısı. Yollarda bulurum seni. Takvimlerden çalarım. Şuralarda boyuyoruz arkadaşlar. Kalemle yapıyorum bu arada arkadaşlar. Bakın tabletin kalemi var. Bence bu kadar yeter. Çünkü full hepsini boyayamayız arkadaşlar. Full hepsini boyamak için birkaç gün lazım, gün. Şimdi kahverengi lazım bize. Nerede kahverengi? Kahverengi burada. Tamam, kum kahverengisi. Şimdi bakalım daha neler var. Uf, ayağım ağrıdı. Ne yapacaktım? Heh, şunu yapacaktım. Sapı, dur, sapı çok saçma oldu. Durun arkadaşlar. Şimdi sapını şöyle yapalım. Heh, tamam, şimdi daha düzgün oldu. Daha düz. Daha düzgün oldu arkadaşlar. Bakın bence daha güzel oldu. Daha deminkinden çok fark etmedi ama. Arkadaşlar bunu size yapıyorum yalnız. Gül size yapıyorum. En sonunda bir tane sürpriz yapacağım. Yani sürpriz. Dur, bu turuncu mu? Yok. Kırmızı. Aynen kırmızı.
Gül yapıyorum ha, unutmayın. Size yapıyorum arkadaşlar bu gülü. Siz de bana siz bana gül yapamazsınız. Yani çünkü sizin kanalınızı bilmiyorum. Ya şöyle yapabiliriz. İki, iki tane. Ya yorumlara kanalınızın adını yazın. Ben kanalınıza abone abone olayım. Abone olayım. Aynen abone olayım ve o bana çiçek yaptığınız videoyu izleyelim. Ya da siz bana yorumlardan çiçek atabilirsiniz. İkisi de olur. Benim için fark etmez. Ama sizin için nasıl, ailenize göre o bağlı, bana bağlı değil. Şimdi sizin için size bir yazı yazıyorum. Hem de size. Size özel. Bakmayın arkadaşlar, gözünüzü burada kapatın. Ama kapatmazsanız çok fena küserim. Dur. Böyle oturayım. Son bir şey ekliyorum. Ve bitiyor. Ve bitti, gözlerinizi açabilirsiniz. Sizi seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın.